Deplasmanda Sivasspor'a karşı. Ama burada söylemek istediğim başka bir şey var. Zaten maçtan önce olsun, maçtan sonra olsun, yayıncı kuruluşa Flash'ta konuştuğumuzda bunların hiçbiri yayınlanmıyor biliyorsunuz. Biz kendimizi en iyi şekilde burada ifade etmeye çalışıyoruz. Fenerbahçe camiasının yanlış yapılan olaylar var. Bunu da zaten yeterince başkanımız olsun, biz olsun, sportif direktörümüz olsun dile getiriyoruz. Bu değişmediği sürece zaten bu tutum bu şekilde devam edecek.
Soru var mı arkadaşlar? Buyurun.
Hocam belki erken ama Mesut Özil henüz resmi sözleşme imzalamadı, antrenmana çıkmadı ama ne zaman takımla sahaya çıkacak, taraftar heyecanla onu bekliyoruz.
Bir karantina süreci var.
Evet.
O bittiğinde ondan sonra her şey istediğimiz şekilde geliştiğinde aramıza en kısa zamanda katılacaktır.
Başka var mı sorunuz?
Bir maç öngörüyor mu hocam? Tekrar sorayım.
Efendim?
Herhangi bir maç öngörüyor musunuz bununla ilgili?
Zaten uzun bir süre bu karantinadan dolayı bir 10-12 gün çalışmadı. Zaten aramıza geldiğinde 15-16 gün olacak. Yavaş yavaş antrenmanlar başlayacaktır. Ama zaten İngiltere'de antrenman yaptığını, Arsenal'de yaptığını biliyorduk. Sadece maç eksiği var. En kısa zamanda kendisini sahalarda aramızda inşallah göreceğiz.
Başka soru buyurun.
Hocam bugün soğuk mu etkiledi sizi, eksikler mi hissedildi yoksa?
Soğuk ilk 20-25 dakika etkiledi düşünüyorum. Alışma süreci biraz sürdü. Tabii eksiklerimiz bir hayli var. Onların da eksikliğini hissettik. Sakatlarımız yeni gelenler oldu. Sosa gibi ilk maçına bugün kaç hafta sonra çıktı. Yarım saat oynadı. Ama ben her zaman söylediğim gibi hiçbir bahaneye sığınmıyorum. Sonuçta biz Fenerbahçe olarak 11 kişi sahaya çıktığımız zaman her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Efendim?
Bir saniye.
Tisserand'ın evet bir sakatlığı oldu. Tam net ne olduğunu bilmiyorum. Doktorumuzla görüşüp net bir bilgi alacağız. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Evet, maçtan sonraki geçen hafta da vardı. Yayıncı kuruluşla Fenerbahçe arasındaki bu bir gerginlik var. Tişörtle çıkıyorlar, bir mesaj veriyor. Ali Koç'un açıklamaları da vardı ama o tişörtten dolayı yayıncı kuruluş yayınlamıyor. Yalnız Erol Hoca'da yok tişört. Herhalde bir şey söyler diye belki de.
Evet, söylemiş olabilir.
Rıza Hoca geldi mi? Geliyor. Görüyorum bir yandan. Evet, Rıza Hoca bakalım neler söyleyecek. Karşılaşmadan önce iyi durumdayız. Sakatlarımız da iyileşti, eksiklerimiz de tamamlandı demişti. Bakalım şimdi neler söyleyecek Rıza Çalımbay.
Merhabalar.
Hazırlıklar var. Hocam mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
<clears throat> Şimdi maça iyi başladık. Gol de bulduk. İstediğimiz golü de bulduk. İlk yarıya baktığınızda Fenerbahçe pozisyon dahi vermedik. Yani pozisyonları yoktu. Bizim yine bir iki tane pozisyonumuz vardı. İkinci yarı tabii ki penaltıdan golü yedik. Geçen hafta da biliyorsunuz şanssız bir gol yedik öyle. İkinci yarı pozisyonları yakaladık. Maalesef onları değerlendiremedik. Yani bugünkü bizim takımımızın en büyük sıkıntısı son paslarımıza. Özellikle çok iyi yaptık, kapandık, bir yere kapandık ve topları kazandık. Kazandığımız topları iyi kullanamadığımız için de skoru arttıramadık. Bir iki tane pozisyon, net pozisyon geldi. En son 3'e 1 yakalandı. Onları kullanamadık. O yüzden yani maçın berabere bitmesi gayet normal ama dediğim gibi o pozisyonları kullanabilseydik belki de maçtan rahatlıkla galibiyetle ayrılabilirdik. Neticede karşımızdaki takım Fenerbahçe takımı çok tecrübeli bir takım, çok bireysel oyuncuları çok iyi olan bir takım. Onlar da tabii ikinci yarı onların da pozisyonu oldu, bizim de pozisyonumuz oldu. Ama şu var, iki takım da kazanmak için oynadık biz yani Fenerbahçe'de biz de. Ama maalesef özellikle biz son paslarımızda başarılı olamadığımız için maç berabere bitti yani.
Var mı sorumuz? Teşekkürler, kolay gelsin.
42 puan ligde tutar diye düşündük ama hep birlikte göreceğiz neler olacak, nasıl olacak. Az sonra Erman Toroğlu, Reha Kapsal ve Gürcan Bilgiç de aramıza katılacak. Ve tabii onlar bir yandan yazılarını yetiştirme uğraşındalar. Sevgili Serdar, Beşiktaş maçı 16'da olduğu için rahat. Yazım da tamam, işim de tamam. Ben gelir otururum erken erken dedi.
Kesinlikle.
Ve bu arada Sivas'tan arkadaşlarım canlı görüntüleri geçiyor. Röportajlar birazdan olacak. Sivas'taki muhabir arkadaşlarımız hem Murat hem Yasin şu anda bir yandan röportaj hazırlığı da kovalıyor. Basın toplantılarında yine Sivas'tan hem Rıza Hoca ne diyecek hem Erol Bulut ne diyecek. Bir yandan transfer çalışmaları da var. Önümüzdeki hafta sonu, yani önümüzdeki hafta sonu derken arada bir boş cuma var. Hop tekrar bir mücadelenin içinde bulacağız kendimizi. Fenerbahçe Kayseri'yi konuk edecek. Pazartesi o maç.
Evet. HES Kablo Kayserispor konuk ediyor.
Sivas Kasımpaşa deplasmanında ilginç maç. Beşiktaş nerede bakalım?
Göztepe'yi ağırlıyor.
Göztepe'yi ağırlıyor. Galatasaray Malatya'ya gidiyor.
Malatya deplasmanı.
Bu sefer deplasmanda Malatya'da Galatasaray. Trabzon'da Ankara'da Gençler Birliği karşısında.
Gençler Birliği düşme hattında. Malatya ligin görece rahat takımlarından biri olduğu söylenebilir.
Evet.
Hani yukarıya evrilebilir miyim düşüncesinde o da. Hani Avrupa kupalarında kendime yer bulabilir miyim düşüncesinde belki de.
Doğru.
Bakacağız ama kolay bir deplasman değil elbette. Kış şartlarında göz ardı etmemek lazım. Ama geçen haftaya göre biraz daha iyi sanki hava şartları bu hafta sonunda gibi duruyor. Şimdi
Tabii.
Serdar, Beşiktaş'ı tabii ikinci bölümde konuşacağız. Önce taze biten maçı, Sivas-Fenerbahçe maçını konuşalım ama sence buyurun Rea Hocam, sence bir puan kazandı mı, bir puan kaybetti mi Fenerbahçe ya da Sivas deplasmanında bu kış şartlarında bir puan nasıl sonuçtur?
Şimdi normal şartlarda, kış şartlarında Sivas deplasmanından bir Sivas deplasmanı bir puanla dönmek çok büyük bir zarar değil. 1-0'dan geldin, 1-1 yaptın. Bence kaybın yok. Bak 1-0'dan. Hani 1-0 öndesin, geldi rakibin 1-1 yaptı. Baktığınız zaman o zaman kayıp diyebilirsiniz ama 1-0'dan geri geldiniz için bir de deplasman, işte hava şartları, onlara baktığınızda evet. Yani bir takımlar, teknik adamlar sezon başında bir planlama yaparken işte şu deplasmanda puan bırakmamız normaldir, şurada galip gelmemiz normaldir falan gibi bir değerlendirme yapılır. Tutar tutmaz onlar ayrı. Ama Sivasspor deplasmanında kış şartlarında 3 ihtimali yazacaksınız. Kim giderse gitsin. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe.
Değil mi?
Rıza Hoca iyi bir hoca. Rıza Çalımbay. Dolayısıyla bazen kazandığınız bir puanlar şampiyonluğu da getirebilir.
Doğru.
Baktığınızda.
Doğru. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, yanında yine yönetici arkadaşları var. Muhabirler orada. Belki bir açıklama gelebilir mi? Hep birlikte bakacağız. Tabii 5 maçlık bir galibiyet serisi vardı Fenerbahçe'nin. Ama sevgili Serdar'ın da söylediği gibi hani şu şartlarda beraberlik Fenerbahçe açısından kötü sonuç değil bence diyor. Hele 1-0 geriden gelip 1-1'i yakalamışken.
Bence değil.
Sayın Mecnun Otyakmaz da orada. Bilemiyorum başkanlardan bir açıklama gelecek mi? Muhabir arkadaşlarımız orada, Yasin'i de görüyorum. Gürcan Bilgiç şimdi aramıza katıldı. Grand tuvalet bir şekilde. Evet, başkanlar konuşacak.
Evet başkanım, Sivas'tasınız. Bir birlik beraberlik neler?
Vesaire. Geldik Sivas'a. Sivas bizim için, Fenerbahçe'ler için özel bir yer. Yani Sivas'ta Anadolu'nun burada 3 puan alması zor, zor bir deplasman. Hava şartlarını Dediğimiz zaman zaten zor olacağını biliyorduk. Girdi maçın hakkını geçti. Daha iyi oynayabilirdik. Ama buradan almamak önemli. Şu anda olmadı diyebiliriz. Sezon sonunda daha iyi olacak. Necmi Başkan'a, yönetim kuruluna her zaman olduğu gibi bizlere sıcak misafirperverliği için de teşekkür ederim. Yıllardır da böyle yapmıştı. İnşallah bu arasında bu şekilde devam ederiz.
Başkanım, bu maçın saat 7'de oynanması hakkında bir şey söylemek ister misiniz? Sivasspor'da bu konuda Rıza Hoca'nın da açıklaması oldu. Sizden bu konuyla ilgili
Yani ben geçen hafta da söyledim. Bizim maç saatleriyle ilgili bir talebimiz olmaz. Son bir saatte söylenirse gelip oynarız. Erzurum'da da 4'te oynadık. Bugün kısmet 7'deymiş. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada federasyona yardımcı olmak lazım. Çünkü inanılmaz yoğun bir takvimi yönetmeye çalışıyorlar. Hemen baktığım zaman bile, yani bakarken bile yoruluyorum. Dolayısıyla burada